Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tavuk yemeği yapacağım. Tavuk but. Yalnız ben tencerede yapacağım. Tencerede de çok lezzetli oluyor. Hem de çok daha çabuk pişiyor. 10 dakikada hazırlayacağınız hem çok pratik hem de çok lezzetli bir yemek. Evet anneciğim. Şimdi hemen malzemelerimizi söyleyeyim. Yaklaşık 10 tane butum var. 3 tane büyük domates doğradım. 3 tane büyük patates böyle dilim dilim doğradım. Çok ince doğramayın arkadaşlar. 3 tane de büyük boy biberimi doğradım uzun ince. Şöyle yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağım var. Bir tane küçük soğanım, 2 diş sarımsağım, 1 yemek kaşığı salça, baharat olarak da tuz, karabiber, kimyon, pul biber ve kekik var arkadaşlar. İlk olarak patateslerimi güzelce tencereme boşaltıyorum. Butlarımı güzelce yerleştiriyorum iç kısımlara. Butlarımı da yerleştirdim. Şimdi yeşil biberleri üzerine koyuyorum. Soğanımı ve sarımsağımı doğrayacağım üzerine. Soğanı küçük tercih ettim. Soğanlarımı güzelce ince ince doğradım. Üzerine sarımsaklarımı da koydum. Şimdi yemeğim için sos hazırlayacağım. Arkadaşlar yemeğimize kesinlikle su koymuyoruz. Güzelce sosunu hazırlayalım. İlk olarak doğradığım domateslerimi koyuyorum. Bir kaşık salçam vardı, onu ekliyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağım vardı, onu ekliyorum. Ve son olarak baharatlarımı ekliyorum. Şimdi güzelce sosumu karıştıracağım. Sosumu güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şimdi tenceremin üzerine dökeceğim. Bu şekilde her yere yayarak. Sosumu güzelce tenceremin üzerine döktüm arkadaşlar. Ocağa koydum. Şimdi ilk önce en yüksek, ocağınızın en yüksek bölümünde orta ateşte ısınması için, sonra kesinlikle kısık ateşte olması gerekiyor. Yarım saat sonra tekrar bakarsınız. Yarım saatte yemeğimiz pişiyor. En önemli püf noktası kısık ateşte olması ve hiç su eklemeyeceğiz arkadaşlar. Finalde görüşürüz. Evet arkadaşlar, yarım saatimiz doldu. Ocağımın altını kapattım. Yemeğim çok güzel pişmiş, çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi de güzel bir şekilde sulanmış. Şimdi sunuma geçelim.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz sunumu hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel pişmiş. Şöyle baktığınız zaman hemen patatesimiz bölünüyor. Tavuğumuz da ayrılıyor. Çok lezzetli bir yemek. Ramazan sofralarına da çok yakışacak muhteşem bir yemek. Hem çok kolay hem çok pratik hem de zaman açısından da çok çabuk yapılabilecek bir yemek. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.